Merhaba işte Harika Panda kanalında dinamikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Penguin Tycoon adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda penguen olarak başlayıp bir penguen adası inşa etmeye çalışacağız. Ben bir penguenim. Panda yanımda. Panda dostum, güzel bir oyun dostum. Arkadaşlar Panda ile birlikte bayağı beğendik. Böyle snow munow var böyle. Ee, suya girebiliyoruz. Allah üşüyorum. Dostum su çok soğuktu dostum. Penguenlerin suyu buz gibi. Allah dondum abi. Arkadaşlar şimdi kod yazıyoruz. L K heart diyoruz. Ve bize heart gözlerinden kalpli gözler verdi. Şuradan bakıyoruz, hemen bir modifiye çekiyoruz. Penguenimizi girip ayarlardan buradan oyunda şapka, göz vesaire takma imkanımız var. Aa, kalpli göz oldu. Kalpli gözlü penguen. Böyle bir göz yapayım, bu daha iyi sanki. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkanıza yaslanın, güzel bir penguen adası inşa edeceğiz. Burada da balıklar var. Fish Collection dedikleri de e, balık tutarak para kazanabiliyorsunuz sanırım oyunda. Orada tutacağınız balıklar, şapkalar, burada aksesuarlar. Allah'ım nasıl bir oyun yaptınız? Çılgın bir oyuna benziyor. Burada da ışınlanabileceğimiz bir yer var. Evet, penguen oturma şeyi var. El sallıyor. Yatıyor. Dostum uykuya mı dalıyor dostum? Çok komik bir dostum. <laughs> Güzel yapıştı. Şimdi ice diyor. Buzlar falan koyuyoruz. Snow diyor. Aha, olta geldi. Balık tutacağız. Çünkü para kazanmak için balık tutmamız lazım. Attım oltayı. Bakalım ne gelecek. Hadi bakalım, bekliyoruz şansımızı. Oo, Epic Zeus. doksan dört dolar verdi. Balık da para veriyor. Bir tane daha attım arkadaşlar. Güzel bir para ihtiyacımız var gibi. doksan verdi. Allah bereket versin. E, balık tutarak iyi para kasılıyor o zaman. Köprüyü koydum. Ne diyor? Fisherman diyor. Balıkçı adam. Ha, şimdi Tycoon'daki gibi otomatik balıkçı balık tutuyor. dört dolar veriyor otomatik. Bot çıkarım. Aha, botçuda bot var. Botun üstünde penguen, penguenler var. Aha, kaptana bak. Arkadaşlar dock denen bir şey koyduk. Liman yaptık. Minik bir tane. Yeni adaya üç yüz doları diyor. Yeni ada inşa ettim. Ha. Aa, bina gibi bir şey yapıyoruz. Evimiz olabilir çünkü yatacak yerimiz yok. Kendimize ev inşa ediyor olabiliriz. Home yapıyoruz, ev yapıyoruz. Kabin diyor. Ne var? Ev eve benziyor. Dostum gece yatmak için kullanacağımız ev dostum. Aha. Arkadaşlar bakın sandal çıktı. Sandalla ileri açılıp balık tutmaya çalışacağım. Daha fazla para verebilir. Çünkü ileride balıklar daha çok güzel balık olabilir. Bakalım. Aa, değişik bir şey verdi. Yosun gibi bir şey çıktı sanırım. Böyle yer, denizden sadece balık yerine başka şeyler de çıkıyor. Haydi bakalım. Güzel bir balık gelsin ve para gelsin. Lütfen lütfen. Dostum ayakkabı çıktı. Allah'ım yarabbim. Şimdi evi inşa ettik. Kapısını da koyduk.
Ve burada bir tane oduncu var. O da bize artı sekiz dolar veriyormuş. Yeni aday çıkar. Yeni adaya gidiyoruz. Böyle böyle minik minik adalar yapacağız etrafa. Güzel oyun. Sıradaki adaya, aa, bunlardan zıplayarak geçiyoruz. Aa, diğer adada buz, buz kat patencisi var. Buz patencisini de böyle ayarlayabiliyoruz biz. Buz patencisinin rengini farklı yapayım. Aa, buz patencisi. Senin rengin buz. Şöyle bir şey olsun. Kalsın. Şimdi bir tane kardan adam geldi. Dostum kardan adamı sen mi yaptın dostum? Evet ben yaptım. Dostum penguen nasıl kardan adam yapsın dostum? <laughs> Aha buz şey yaparız. Dostum ona buz pisti yapacaksın. Yaptım yaptım. Kayacak mı peki? Eğer kayarsa çok güzel. Aha ben kayıyorum. Bak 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 patenci. Ama benim patenlerim eksik. Sen de kayacak mısın? Bu öylece oturuyor. Arkadaşlar yeni adaya gidiyoruz. Minik minik adaları inşa etmeye devam ediyorum. Çok zor gibi gelmedi oyun. doksan dokuzda sıcak çikolata diyor. Sıcak çikolata içelim arkadaşlar. doksan dokuz Robux verdim. Aha vay. Balıkçı dükkanı alıyorum doksan dokuz Robux'a. Bunlar belki ekstra para mı verir yoksa sadece görüntü mü bilmiyorum. Devam ediyoruz. Glider diyor yüz bine uçma şeyi arkadaşlar. Galiba uçurtmamız olacak yüz bin para biriktirdiğimizde ama daha yüz bin biriktirmek çok zor. Frozen Pond diyor, para yok. Haydi güzel bir şey çıksın. Aha. dokuz yüz yirmi üç dolar verdi. Allah bereket versin. Burada böyle minik bir buzlu alan yaptım sanırım. Evet, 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 evet. Bir balık daha çıkaralım. Balık tutarak çok güzel para kasılıyormuş. Onu gördük. Dostum en iyisi balık tutmak dostum. Aynen. Hadi be, şöyle bir köpek balığı çıksın. iki yüz sekiz verdi ya, minik minik balıklar geliyor. Ama neyse. Aha, yedi bin beş yüz. yedi bin beş yüzlük adayı da alıyoruz arkadaşlar. Merdivenli merdivenli bir şey bu. Vay. Oo. Oo. Aa, kral penguen diyor. Oo. Dostum kral penguen diktin dostum, sana helal olsun. Kral penguen yaptım. Önüne de böyle yer koydum. Şöyle fotoğraf alalım. Arkadaşlar orada lider board denen yerde de ee, oyuncu sıralaması falan büyük ihtimalle. Şapka gibi bir şey kazandık. Aha. Evet, oyuncu sıralaması. Snow. Aa, yeni adayı öbür tarafa inşa ediyoruz. on bin verdim. Oo, yeni adada neler var acaba? Burası daha büyük bir yere benziyor. Arkadaşlar böyle bir yer yaptım. Yemek yapıyor içeride. Anne penguen var bakın. Dostum penguenin karnı acıktı. Anne penguen ona yemek yapıyor. Aa, an sinirlen, kızgın.
Yol koyduk arkadaşlar. Takipçiler de geldi, beni buldunuz. Sıkı takipçiler. Şimdi grader alıyoruz yüz bine. Bakın uçurtma gibi bir şey geldi. Uçabiliyoruz mu? Oo! Vay. Şöyle karşı tarafta ağaçlar ve değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Oralarda gidelim. Başka farklı yerler falan da var. Oyun bayağı bir çılgın ya. Nasıl yapmışlar abi? Bu ne? Labirentli bir şeye geldik. Dostum oraya ineceksin, görev yapacaksın. Görev mi? Labirent'te ödül var büyük ihtimalle. Arkadan çılgın takipçiler geliyor. Merhaba bir. Nerede? Aa şurada. Ama yukarıdan atladığımız için inemiyoruz. Şu an labirentin üstündeyiz. Kaç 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 aldık arkadaşlar. Şapka bunlar da bizim baktığımız baştaki yerden takılabiliyor. Aksesuar da toplayabiliyorsunuz böyle yani. Ay güzel bir oyun he. Uçmaya devam. Reset çekelim, adamıza geri dönelim. Penguen adasına geri dönelim lütfen. Şunları da hızlıca koyalım arkadaşlar. Yemek yerinin ismini falan yazdık. Su şişi gibi bir yer orası böyle. on beş bin ihtiyacımız var. Balık atalım bir. on beş bin balığı ben atana kadar oltaya oldu bile. Balık gelmedi abi. Abi balık gelmedi. Neyse şunu alayım. Aha bir bina daha yaptım. Arkadaşlar şimdi bir tane komşumuz var. Penguen komşu. Onun yanına gidiyoruz. O bakın neler yapmış. Vay komşu sen ne yaptın? Arkadaşlar bu kız pro. Arkadaşlar bu kız pro. Ceren. Bakın neler yapmış. Arkadaşlar oyun bitmiş burada. Hiçbir şey kalmamış. Her şeyi almış. Vay. Şuraya doğru bir gidelim. Orada bak zıplıyor. Selamünaleyküm penguen komşu. Dostum hoş geldin diyor. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk komşu. Komşu beni uzay istasyonuna götürüyor. Abi bu ne? Oba! Oğlum bunları nasıl yapacağız? Arkadaşlar roket var, uzaya falan mı gidiyor bunlar, ne yapıyor? Arkadaşlar komşunun botuna bindik. Bota yatınca bot batıyor. Penguen ağırlık yapıyor sanırım. Dostum komşu diyor ki yatma diyor dostum, artık gidelim diyor. <laughs> Arkadaşlar bot yatıyor bakın. Şimdi beni parkura götürüyormuş komşu. Komşu beni parkura götürüyor arkadaşlar. Komşunun botunu batıracağım yani. Batırayım mı? Dostum yapma dostum, ağlayacak. Arkadaşlar şimdi parkurlu bir yere geldik. Buradan tepeye doğru çıkıp parkur yapıp ödüllü bir şey alacağız herhalde. Hadi bakalım. Tek seferde yapabileceğiz mi? Çok zor bir şey benzemiyor ama aha. Allah geçtik. Tepede bir ödül var. İnşallah para ödülü falandır. Para ödülü ise çok sevineceğim.
Çıktık. Aa, yine şapkada bir şey var. Komşu gelemedi. Arkadaşlar şapka çıktı. Böyle oyunda parkurlar falan da var. Demek ki parkurlar yaptığınızda şapka falan da veriyor. Çok güzel bir oyun yapmışlar ya. Seri yapmaya çalışırım arkadaşlar. Eğer beğenirseniz. Bu komşu penguenin yaptığı kadar bütün her şeyi yapmaya çalışırım. Komşu penguen gelemiyor. <laughs> Düştü. Onu almaya gidelim. Komşu penguen çok basit bir yol. Aa, geldi. Komşu penguen de geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Burada bitirelim. Güzel bir oyunda, güzel bir Tycoon. Ne zaman da Tycoon çekmemiştim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye bye.